Arkadaşlar bugün sizlere birlikte öyle bir topla boğuşmalar oynayacağız.
Yavaştan başlıyoruz.
Yavaş ama çok hızlıya çıkma. Şöyle yapıyorsun ya. Böyle böyle dövüşüyorsun ya, öyle yapma. <laughs> Maksimum buz bu.
Oğlum yavaş.
Maksimum hız bu. Bir kız hızlandı. O kadar da değil, o kadar değil, değil.
Frank çok tutar.
Tamam. Aa, kafam fuar var. Çocuğun kulağı kırıldı.
Aa!
Aa!
Faul yok. Aa!
Allah. Oh, lan dursun. Fuar var lan, çok hızlı vuracak.
Yok yok. Abone ol sen faulde.
Ha?
Hayır hayır faul yok. Vur ver. Vur. Hızlı vur. Vur. Vur.
Lan dur, ağzımın içine girme.
Vur hayır. Hadi oğlum. Ah.
Dur lan, bu işi bitireyim. Lan sırtıma vurma, yanıyor sırtım. Yanıyor, plastik değil. Dur arkadaşlar.
Dur. Düşünce.
Videomuz Videomuz çok kısa durmasın.
O yüzden
Videomuzda ne yapalım?
Rovaşata!
Hayır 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 hayır. Ya! Arkadaşlar ne yapalım, ben sıkıldım. Az ekran bak. Sıkıldım. Vuruyorum sana bak, vuruyorum. <laughs> Bekliyoruz. Tamam dur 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 dur. <laughs>
Ronaldo topun başında. Ronaldo.
Oğlum dur, diğer top nerede?
Ronaldo.
Ekeceğim senin Ronaldo'nu.
Ronaldo topun başında. Ronaldo.
<laughs> Dize bak ya.
Ronaldo Rovaşata.
Hayır bana atma arkadaşlar.
Rovaşata.
Gideceğiz.
Çal, top çektiriyorum, top çektiriyorum. Beni çek, beni çek, top çektireceğim. Gel oğlum.
Al.
Top sektireceğim, izle, izle. İzle, top sektireceğim. İzle.
<laughs> Ya arkadaşlar trollendiniz. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Tamam mı? Hemen geliyorum.
Dur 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 dur, dur bana da al.
<laughs> Ya.
Dur dur sen git. Sen git bana çikolata al.
Çok kork. Ya hayır.
Ya hadi.
Almayacağım.
Taş kağıt makas. Tamam git al.
Ya of.
Hadi oğlum geç ya, Allah'ım geç.
Ya trollemiştim, bakmıyordu da.
Kapatıyorum kapıyı. Kapatıyorum. Gel.
Benim balonumu oynamayın. Balonumu kaplayacak şimdi ya.
Ya Ahmet Ali neredesin? Gelsene.
Korktunuz mu lan? Dur dur, kalorifere kafamı vuracağım.
Patates kızartması mı cips mi?
Ha?
Patates kızartması mı cips mi?
Patates kızartması.
Yanlış. Ben sana cips aldım.
Tamam, bir daha, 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 bir daha.
Ben sana cips aldım. Patates kızartması mı cips mi?
Cips.
Yanlış. Ben sana ice tea aldım. Yanlış söyledin. Şimdi ben seni patlatacağım.
Ha, dur dur, bir daha. Bir daha söyle. <laughs> Bir daha söyle.
Dur, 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 dur.
Aa!
Ben bir çikolata alacağım.
Ne oldu?
Patates.
Seni.
Aa! Vurma abi. Abi vurma abi.
dört K. dört K Ultra H D'de çekildin.
Çalışmıyor.
Lan ama. Hadi arkadaşlar, beş dakikada olmuş videonun sonuna geliyoruz. Gel Ahmet Ali.
Gelmeyelim, gelmeyelim.
Ne? Daha bir şeyler yapalım. Ne yapalım?
Allah Allah.
Ne yapalım? Çok sıkıldım, yoruldum.
Kapattım. Niye abone olmuyorsunuz oğlum?
O sırada bu poşettir.
Ahmet Ali ya. Çık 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 çık. Oğlum.
Tablete zarar. Atom bombası.
Telefon kırıldı.
Abone oldunuz mu?
Aa kırıldı. Şurası kırıldı bak. Aa!
Ya.
Gidiyor. Gidiyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Dur dur daha kapatmayın. Abone olun çabuk, abone olun. Like da atın.
Allah billah.
Kapatabilirim.
Bu bitti. No!
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz.
Dur dur. Aa!
<laughs> O nasıl çığlık ya?
Kapat oğlum.
Bruh.